Tamam anne, holdinge gidince halledeceğim. Yarın eline geçer, tamam. Merak etme.
Ne oldu?
Annem, Burak yine parasız kalmış. Bıktım Onur bu heriften. Ona gönderdiğim parayla var ya, 5 üniversite daha bitirirdim ben.
Amerika'da master yapmak pahalı oğlum.
Ne master abi ya, sözde master. Bundan da vazgeçecek. Her sene yeni bir icat çıkarıyor ya. Herif serseri.
Dur, dur.
Annem çok yüz veriyor da ondan oluyor işte.
Boş ver. Üzme anneni, gönder gitsin.
Sanki başka çarem vardı. Neyse ya, her zamanki film işte. Şah Şehriyar. Nasılsın oğlum? Don Kişot gezdiriyor mu seni?
Sancho Panza'ya merhaba de oğlum. Yemeği burada mı yiyelim?
Başka niye geleyim ki ben buraya? Güzel yemek var diye geldim.
İyi. Gel.
Yoksa bayılmıyorum yani. Sağ ol.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Günaydın.
Neden işten çıkartıldığımı öğrenmek istiyorum.
Açıklama zarfın içinde, açıp okuyun.
Bir halt yazmıyor burada.
Hanımefendi yazıyor. Performansınız yeterli görülmedi. Bu kadar.
3 günde nasıl karar vermişler performansımın yetersiz olduğuna?
Orasını ben bilemem. Yöneticiler öyle uygun gördü.
Yok ya, bir fırsat mı vermişler ki anlasınlar? Bu zarfı kabul etmiyorum ve hemen bir açıklama istiyorum.
Açıklama bu zarfın içinde. İster kabul edin, ister etmeyin. Nasıl isterseniz.
O ukala patron kovdurdu beni işten değil mi? Onur Aksal.
Kızım uzatma.
Şımarık, manyak!
Bana bak. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Şimdi güvenliği çağırırım. Hadi çık dışarı.
Peki, öyle olsun. Ama bu iş burada bitmeyecek. Göreceğiz bakalım performans nasıl olurmuş.